FEYDAMİD projesi atmosferde ve uzayda uçuşu temin edecektir. Aynı zamanda mevcut otosistemlerde diferansiyel ve şanzıman sistemlerinde kaldırmış olacaktır ve pratik uzay çıkışını temin etmiş olacaktır. Uzay taksileri yapacağız, uzay araçları yapacağız ve bu meydanda mevcut olan hava meydanları kalkmış olacaktır. FEYDAMİD projesine bin dokuz yüz altmış yılında başladık. yetmiş yılında bunu gizli yapmak istedik Türkiye'de. Ancak e, inandıramadık. O kadar hayali bir proje ki, yani görünüş, dış görünüşü itibariyle kimse inanmak istemiyor. Gerek sokaktaki ayakkabı boyacısından ilmi kurumlarda bulunan yetkili kimselere kadar. Efendim bu FEYDAMİD uzay uçuş aracının bir modelidir. Değişik şekillerde yapılabilir. E, Midan uzayda büyük bir aracı temsil etmektedir. Danser devriye gemisini sembolize etmektedir. Onun için böyle bir sistem ortaya koyduk. FEYDAMİD uzay uçuş aracı bugün monte edilmiş durumdadır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında münferit parçalarını gösterdik bunun. E, münferit parçalarını görenler yüzde on bir civarında bir inanma gösterdiler. Bugün ise monte etmiş durumdayız ve gram cinsine darbeler vurduruyoruz bu cisme. İleride bu cisim havaya kalktığı zaman elinizi altına üstüne dolaştırdığınızda bakacaksınız ki FEYDAMİD aracından elinize hiçbir tesir gelmeyecek.
Hem on altı kişi çalışıyoruz.
Siz ne zaman katıldınız ekibe?
Ben beş sene oldu katıldım ve şimdiye kadar arkadaşlarım bir kısmı burada değil.
Bir tesadüf neticesi oldu. Fevzi Bey İstanbul'da Türkiye Bilimsel Araştırma Kurumu'nun yanında gördüm. Tabii o zaman ilgimizi çekti, sorduk. İlgilenme sebebimiz de bu hiç olmazsa Türkiye'de devamlı surette e, geri kalışımızın sebebinden biri olan e, ilmi araştırmaya ehemmiyet vermeme işimize karşı bir uyanma sağlarsa bu bize fayda olur diye bu şeyle katıldık. Sadece tanıtımıyla, organizesiyle ilgili görev yapıyorum.
Bu kadar büyük yaratılan bir evrende, yalnız dünya değil teknik şartlara sahip, en iyi teknik şartlara sahip. Uzayda da bazı varlıklar var. Yalnız uzay bazı kanunları vardır. Hiç kimsenin e, geleceğine, hiç kimsenin e, ilerisine karışmama. Belki uzay, uçan daireler geliyor dünyaya. Fakat bizim kaderimize karışmıyorlar. Bilimsel araştırma kuruluşları bunun için e, olmaz demiyorlar. Olur da demiyorlar. Şüpheli kalıyorlar. Muhakkak ki bizim kalbimizin attığı <laughs> Ankara'dan şöyle bir İstanbul üzerinden bir dolaşıp bir aya kadar gidip tekrar İzmir, İstanbul, Ankara ve Hatay'a gelip burada park etmek isteriz. Laboratuvarımız burada olduğu için, çalışma yerlerimiz burada, ilham kaynağımız bilhassa burada olduğu için bunu burada gerçekleştirmek isteriz.